Yer altındaki canavar bu kamyonu peşinden sürüklüyordu. Avcı adam gazı köklemesine rağmen bir işe yaramıyordu. O sırada adamın şapkası bile uçmuştu ve uçuruma gittikçe yaklaşıyorlardı. İçerideki adam hala mücadele ediyordu. Birdenbire canavar hareket etmeyi bıraktı ve tekrar yön değiştirdi. İki adam canavarın merhametine kalmıştı. Onları bir kayalığa doğru götürüyordu. Adamlar neredeyse ölüyordu. Sonunda araba kayalıkların üzerinde durdu. Tehlikenin geçtiğini sanmışlardı. Ama adam radara bakınca altı canavar daha onlara doğru yaklaşıyordu. Korku içinde gaza basıp uzaklaştılar. Sonra silah arkadaşlarını aradılar. Gelip onlara yardım etmesini istiyorlardı. Bu adam gerçekten cömertti. Zırhlı arabayla gelmişti. Bir araba dolusu mühimmat ve güçlü silahlarını da getirdi. Adam masraflarını karşılayabilecek mi bilmiyordu. Ancak garip olan şu ki canavarlar zeki gibi görünüyordu. Her zaman etraflarında dolanırlardı. Avcı ve diğerleri neler olduğunu öğrenmek için onları takip etmeye çalıştı ve canavarlar tarafından pusuya düşürüldüler. Pusuya düştükleri anda araba bir hendeğe düşmüştü. Garip bir şekilde canavar onları takip etmedi. Onun yerine tıslamaya devam etti. İki adam durumu kontrol edecek kadar cesurdu. Canavar yerde hareketsiz yatıyordu. Adam uzaktan kumandalı arabayı yavaşça yere bıraktı. Sonra uzaktan kumanda ile canavarı test etmek için arabayı yönlendirdi. Ama canavar hiç tepki vermedi. Canavar büyük ihtimalle hastalanmıştı. Ama canavar öfkeyle titriyordu. Gecenin sonunda canavar durmadan çığlık atmaya başladı. Ses adamları meraklandırmıştı. İki adam durumu kontrol etmek için fenerlerle canavara gitti. Sadece 2 dakika içinde canavardan geriye kalan tek şey boş bir kabuktu. İki adam üzgün yüzlerle eve döndüler. Ama tam o sırada uzakta bir hareket vardı. İki adam aceleyle silahlarını kaptılar.